Arkadaşlar bugün bunun
Açılsana. Uf.
Ha, açıldı.
Sonunda be. 280 saattir bekliyorum.
Mahmut bak. Bir merhaba, merhaba de lan arkadaşlara.
Ha, evet merhaba. İlk önce ben söyleyecektim sesi.
Oğlum senin videon mu?
Merhaba. Ne?
Senin kanalın mı?
Yok.
Benim kanalım.
İkimiz aynı anda da diyebilirdik.
Yalnız.
Baştan alalım videoyu.
Hayır. Yalnız ikimizin kanalı değil mi lan bu?
İkimizin kanalı.
Bugün sizle birlikte bazı şeyleri göstereceğiz.
Nasıl hile yapılır gösterir misin? Bazılarını da ben de bilmiyorum.
Ben bunu silmeyi mi unuttum? Bir saniye şunu sileceğim. Çünkü o işe yaramıyor. Böyle duvar yapamıyorum. Baba 1545'teki duvar. Böyle şimşek çatlayamıyorum. Baklamıyorum. Kendimi de şimşek çatlayamıyorum. Böyle komut bloğu alamıyorum. Böyle <clears throat> dur. Hayatta kalmaya geçmem gerekiyor bunu göstermem için. Bununla da kendimi öldürüyorum. Bence çok iyi bir özellik.
Bir şey diyeyim mi? Telefonun şarjı da olduğunda şey yapar mısın? Bu özellikleri tekrar yapmayı dener misin?
Hayır.
Niye?
Bana ne?
Bu ne?
Dur.
Bu ne amına koyayım?
Bu ne küfür ediyorsun lan? Haydi oğlum. Videodayız lan, ayıp.
Bu ne?
Aga.
Niye her yerde bu var ya?
Ne bileyim. Bu sizde oyunda olmayan eşyaları göstereceğim. Bu ne?
Su bloğu var, lav bloğu var yani. Oha değil mi? Bak beleş komut bloğu da alabiliyoruz.
Buradaki oyunda hiç görünmemiş şeyleri alacağım. Gerçekten Bobby 1545'teki bazı şeyler var mı acaba?
Bariyer de alsana bariyer.
Hayır. Bu ne acaba?
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne?
Dur. Oyunda olmayan şeyleri alıyorum şu an. Bu ne? Tam bu kadar. Bunu almış mıydım? Almıştım sanırım.
Ya bu ne biçim virüs ya? Sürekli virüs değil mi?
Bu ne?
Normal şey, kızıltaş.
Yok. O değil işte. Nereden biliyorsun?
Kızıltaş işte.
Hayır o değil. Vallahi bu farklı.
Kızıltaş da böyle kazılıyor ya.
Tam da belki bu farklı. Nereden biliyorsun? Ne alak? Ne işi var?
Virüs girmiş.
Ne alak oğlum?
Ha?
Oğlum internet açık olduğunda zaten reklam gelir.
İnterneti kapattığımızda?
Gelmez.
Yes.
Allah'ım.
Keşke internetsiz seninle oynayabilsem. Değil mi?
Bu ne oğlum? İlla bunu hayatta kalmam da koymam gerekiyor illa. İlla. Oğlum bu ne ya?
Kızıltaş demiştim.
Oğlum bir saniye.
Bu ne? Bu ne?
Boyalı'nın eski kanalında vardı bu.
Buranın eski kanalı kapandı mı?
Evet.
Buranın eski kanalı neydi ki?
Ne bileyim. Koyulmuyor.
Suya koymayı dene.
Bunu kamera.
Kamera.
Kamera mı? Bu nasıl bir kamera?
Pancar.
Pancar mı?
Evet, pancar diyor.
Pancar. Yapı bunu.
O bir şey oluyor.
Bunu göstereyim. Arkadaşlar bu böyle görünmez de ben bunu anlamadım. Bundan iki tane vardı sanırım. Değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Kullanmadığımız tuşları deneyelim mi?
Hayır.
Belki çok iyi şeyler vardı deriz.
Hayır. Bunun kaç tane?
Bir şey diyeyim mi? Ben eskiden bariyerden ev yapmıştım. Öleceksin.
Oğlum.
Uç uç uç.
Dur. Kamera. Aa, bu başka kamera.
Of ya, keşke şey de olsa, video da çekebilsek onda. Değil mi? Çok iyi olurdu değil mi? Değil mi?
Evet.
Ha? Ben bunu atmadım. Güzel. Çeker. Oğlum daha çıkmadın. Bunlar neden diye koyuluyor? Ama ne hiçbir şey anlamadım. Bunu
Biz bilmediğimiz şeylere bakalım ya.
Hayır.
Ne sıkıyor parmağımı?
Ne bileyim.
Ha. <laughs> Kamera kendisini çekmiş. For go Bobby.
Oğlum ne? Bir saniye, ben bunu şimdi anladım. Boyalo'daki bunu Boyalo izleyenler bile bunu bir portal için kullanıyorlardı.
Ben izliyordum ama ben hiç öyle bir şey görmedim.
Eskiden izleyenler bile.
Hemen eskiden izlemiyordum.
Oğlum bak yanlış yapacağım. Gelme. Gelme.
Bu arada bu uygulamayı yapan çok iyi. Bu oyunu yapan yani. Değil mi? Çok iyi birisi çünkü Boralı komutları nereden biliyor? Türk mü yoksa?
Tabii Türk. Oğlum.
Popüler yapımcısı neden Türk değil o zaman?
Ne bileyim.
Nasıl açacağız?
Böyle şimşek çarptıracağız. Sana mı öğretti?
Olmuyor.
Arkadaşlar bu nasıldı? Belki değildi. Bilmiyorum ki. Belki yanlış diyorumdur arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu bir anda? Sen mi koydun?
Bütün hileleri açacağım. Diyeceğime ölüyordum.
Ölme. Komut bloğu niye koyulmuyor?
Nasıl arkadaşlar videomuz bu kadardı. Part 2'nin gelmesi için şu aşağıda bak kırmızı bir buton var. Ona basacaksın, bitecek.
Artık kırmızı buton değil ama beyaz.
Sadece bazılarında kırmızı.
Mehmet.
Bende niye beyaz o zaman?
Bilmiyorum. Arkadaşlar da ya beyaz çıkar ya kırmızı. Fark etmiyor. Ona basarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Ve beğenirseniz.
Beğenmelerine gerek yok.
Niye?
Gerçekten gerek yok.
Bence niye?
O zaman kendinize iyi bakın. Part 2'nin gelmesini de istiyorsanız kanala abone olun ve dislike atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.
<laughs>